Borsa diyor şey, e, hisse senedi piyasası güzel yazılmış korku gerilim filmlerini aratmıyor. Her an ters köşe olacakmışız gibi hissettiriyor, e, diyor şeye, yatırımcıya. Gerçekten de e, öyle Özgür Bey.
İşte Özgür Bey, benim yaşım çok korku filmi seyrettiği için seyrederken karanlıkta bir yerden bir şey çıktığında çığlık çığlığa bağırmıyorum ama bir oturduğum yerden irkiliyorum.
Değil mi?
Ama yaşı genç, bu e, tecrübeleri çok fazla e, yaşamamış arkadaşlar için çığlık çığlığa izlenen bir film ama çok güzel bir benzetme olmuş. Teşekkür ederim.
Çok, çok iyi benzetme gerçekten.
Bir de gelelim, bir de gelelim şu yan kağıt hikayesine. Sonra sen de tamamsan kapatırız zaten.
Hı.
Arkadaşlar bu piyasada, daha doğrusu hisse senedi piyasasında her zaman iyi performans göstermiş hisse senetleri çıkar. Hatta her zaman iyi performans göstermiş finansal ürünler çıkar. Yani bir dönem altın çıkar, bir dönem kripto varlık çıkar, bir dönem hisse senedi çıkar. Ee, burada önemli olan konu şu. Fiyat hareketi sizce normal mi? Bu sizce normal miden kastım şu değil. Abi her gün tavan yapıyor, çok normal. Tamam, çünkü ben her gün yüzde on parayı alıyorum. Ya bundan daha normali olmaz. Keşke S P K ve borsa yönetimi bu tavan taban marjını yüzde yirmi yapsa da hani yüzde yirmi para kazansak günde. Şimdi piyasanın alçak süründüğü, performans göstermediği yerde elbette ki yani diyelim ki endeks bugün eksi kapattı. Düne göre fiyatı artmış hisse senetleri var. Azalmış hisse senetleri var. Ee, ama piyasa çok yatay giderken ya da farklı farklı senaryolarını kurabilirsiniz. Ee, olağanüstü fiyat hareketleri varsa bunun günün sonunda buradan bir yatırımcı mağduriyetinin çıkması, dolayısıyla e, normal olmayan fiyat hareketlerinin günün birinde yatırımcı mağduriyeti doğurma ihtimali son derece yüksektir. Bunu istiyorsanız hisse senedi olarak okuyun, istiyorsanız yatırım fonu olarak okuyun, istiyorsanız herhangi bir finansal varlık için okuyun bunu. Ama günün birinde mağdur olmamak için kendi riskinizi de kendiniz yönetmeli ve görmelisiniz. Sizin de elinizde olmayan gerekçeler var yani bir sabah kalktınız bir siyasi haber düştü ortaya, ona yapacak bir şey yok. Ama yani her gün gerekçesi olmadan ya da resmi bir açıklama, bir kap bildirimi olmadan bu performansı gösteriyorsa günün birinde bir mağduriyet doğabileceğini ve bu olasılığın da çok yüksek olduğunu unutmayın. Hatırlıyorsunuz değil mi? Sasanileri ve Hektaşileri.
<chuckles> Unutmak mümkün değil.
Çünkü bakın bakalım, bakın bakalım grafik nereye dönmüş oradan. Onun için arkadaşlar hele bugünler çok sıkıntılı günler. Yani insanların getiri bulamadığı, bir buçuk senedir enflasyonun altında bile nominal manada ezildiği yerde getiri aramak, risk almak, zararı bir an evvel çıkartmak, bunlar çok insani şeyler. Ama bir şekliyle arkadaşlar son cümlem şu olsun. Anadolu'da çok geçilir, kullanılır ya. Korkan anası ağlamazmış. Sonunda sizin bu masada kalmanız lazım.
Hı hı.
Burada fırsat kaçmaz. Ama senin masada kalman, oyunda, oyunun içinde durman, sistemde kalman lazım. Bunları yapamazsan, yani piyasa bir gün döner kardeşim. Bak şöyle şey, yani böyle oralara yakın yerlerde de olabiliriz. Gerçekten psikoloji olarak bu kadar herkesin şeye düştüğü, ne derler, artık kolunun kanadının kırıldığı, moralinin düştüğü yerden şey çıkabilir. Bir anda farklı bir haberle yukarı.
Bir arkadaşımız da öyle yazmış zaten şey diye. Acaba bu kadar e, insanlar yıldı, küskünler oluşuyor gibi bir durum ortaya çıkıyor. Şey yapıyor musunuz? Ee, hah geldi.
Vay, vay be, ilaç kıtım çözdü vallahi helal.
Buldum vallahi. İşte bu. Ee, işte artık alma zamanıdır diye e, soran bir arkadaşımız da e, vardı.
Ee,
Şimdi yukarılarda kaldı yorum, o yüzden
gördüm, gördüm onu. Çok haklı bu. Yani buna benzer, buna benzer çok örnekleri de gördük.
çok bence.
Ama mevzu şu arkadaşlar, bakın. Buranın bir riskli varlık sınıfı olduğunu biliyoruz borsanın dünyanın her yerinde.
Hı hı.
Dolayısıyla burada karla zararın kardeş olduğunu da biliyoruz. Yani sen bilmiyorsan da piyasa öğretiyor zaten.